Naim Süleymanoğlu kimdir? Naim Süleymanoğlu, Cep Herkülü lakaplı, 46 dünya rekoruna imzasını atan, eski milli sporcu. Tüm zamanların en iyi haltercisi olarak, Türk ve dünya spor tarihine adını altın harflerle yazdırdı. 23 Ocak 1967'de, Mestanlı, Bulgaristan'da Naim Süleymanoğlu adıyla dünyaya geldi. Bulgaristan Başbakanı Todor Jivkov döneminde asimilasyon sebebiyle adı zorla Naum Shalamanov yapıldı. Naim Süleymanoğlu haltere 10 yaşındayken başladı. 1982'de, Brezilya'da düzenlenen Dünya Gençler Halter Şampiyonası'nda, 52 kiloda 2 altın madalya alarak şampiyon olan Süleymanoğlu, 16 yaşında, rekor kırarak yine şampiyon oldu. Böylece halter tarihinde en genç dünya rekorunu kıran halterci unvanını aldı. 1983 ila 1986 yılları arasında gençlerde 13, büyüklerde 50 olmak üzere tam 62 rekor kıran ve yine bu dönemde Dünya ve Avrupa Şampiyonalarında 52, 56 ve 60 kilolarda şampiyonluklar yaşayan Süleymanoğlu, 1984, 1985 ve 1986'da dünyada yılın haltercisi seçildi. 1984 Los Angeles Olimpiyatlarına, Bulgaristan'ın da Sovyetler Birliği'nin yanında boykota katılması nedeniyle katılamayan Süleymanoğlu, ülkesindeki baskılardan kurtulmak için, 1986 senesinde, Melbourne, Avustralya'da düzenlenen Dünya Halter Şampiyonası'nda bir süre ortadan kaybolan ve daha sonra 11 Aralık'ta ortaya çıktığında, Türk Büyükelçiliğine sığınarak, Türkiye'de yaşama ve Türk milli takımı adına karşılaşmalara çıkma talebinde bulunan sporcu, talebinin kabul edilmesinin ardından, Naim Süleymanoğlu adını aldı. Türkiye'ye iltikasında ve getirilmesinde rol oynayan Turgut Özal, 16 Aralık'ta ülkemize gelen Naim Süleymanoğlu'nu kucaklayarak basına ve halka tanıttı. 20 Aralık 1987'de, Naim Süleymanoğlu, Cumhuriyet Halter Turnuvası'nda dünya rekoru kırdı. 1988'de, Avrupa Halter Şampiyonası'na Türkiye adına katılan ve 3 altın madalyanın sahibi olan ve 60 kiloda, koparmada 150 kilogram kaldırarak dünya rekoru kıran Süleymanoğlu, o sene 7 Aralık'ta, Beyaz Saray'da Başkan Ronald Reagan ve eşi tarafından kabul edildi. Aynı sene, Seul Olimpiyatlarına Türkiye adına katılabilmesi için Türk hükümetince Bulgaristan'a 1 milyon dolar ödenerek gerekli izin alındı. Bu olimpiyatlarda Süleymanoğlu, 60 kilogram koparmada sırasıyla 145 kilogram, 150,5 kilogram, 152,5 kilogram, silkmede 175 kilogram, 188,5 kilogram, 190 kilogram, toplamda da 320 kilogram, 339 kilogram, 342,5 kilogram kaldırarak, 9 dünya ve 6 olimpiyat rekoru kırarak, Türkiye olimpiyatlar tarihinde, güreş dışında ilk altın madalya kazandıran sporcu olarak adını Türk spor tarihine yazdırdı. 1992 Barcelona Olimpiyatlarında, rakiplerine karşı ezici üstünlük sağlayarak, yurda altın madalyayla dönen Naim Süleymanoğlu, yine o sene, Uluslararası Halter Basın Komisyonu tarafından, dünyanın en iyi sporcusu seçildi. 1993 Dünya Şampiyonası'nda, 3 altın madalya kazanmasının yanı sıra, 2'de dünya rekoru kıran halterci, 1994'te Bulgaristan'da yapılan Avrupa Halter Şampiyonası'nda da, sadece 3 kaldırış yaparak, 3 dünya rekoru kırdı. İstanbul'da yapılan Dünya Halter Şampiyonası'nda, ilk kez Türk seyircisi önüne çıkan ve bu şampiyonada sakat olmasına rağmen, 3 dünya rekoru kırarak, 3 altın madalya kazanan Süleymanoğlu, bu performansıyla, en güçlü sporcu unvanı kazandı. 1995'te, Avrupa Halter Şampiyonası'nda, yine sakat olmasına karşın, bir altın ve iki gümüş madalya kazanarak, Türk Milli Halter takımının birinci olmasında önemli katkılarda bulunmuş oldu. Çin'de yapılan Dünya Şampiyonası'na da sakat çıkarak, 3 altın madalya kazanan Süleymanoğlu, 1996'da, Amerika'da düzenlenen Atlanta Olimpiyatlarında, 64 kiloda 4 dünya rekoru kırarak, üçüncü kez olimpiyatlarda madalya kazanmasıyla tarihe geçen sporcu, Sydney Olimpiyatlarında, sakatlığının devam etmesi ve ağrıları nedeniyle başarı gösteremedi. Kariyeri boyunca, olimpiyatlardan kazandığı 3 altın madalyası, 7 dünya şampiyonluğu ve 6 Avrupa şampiyonluğu vardır. 46 kere dünya rekoru kıran Süleymanoğlu, 2000 senesinin 7 ila 9 Aralık günleri arasında, Atina'da toplanan Uluslararası Halter Federasyonu Kongresi'nde AST başkanlığa seçildi. Naim Süleymanoğlu sporu bıraktıktan sonra siyasete atıldı. 2004 yerel seçimlerinde MHP'den Büyükçekmece'nin Kıraç Beldesi Belediye Başkan adayı ve 2007 genel seçimlerinde MHP'den İstanbul Milletvekili adayı oldu. Ancak seçilemedi. 2012 Londra Olimpiyatları çerçevesinde, Naim Süleymanoğlu'nun adı Londra metrosundaki bir durağa verildi. Resmi kayıtlarda evli olarak gözükmeyen Naim Süleymanoğlu'nun Ankara'da Japon bir kadın gazeteciyle ve İstanbul'da yaşadığı bir beraberliğinden olmak üzere 4 tane kız çocuğu bulunmakta, anneleriyle beraber yaşamaktadırlar. Naim Süleymanoğlu, 25 Eylül 2017 tarihinde karaciğer yetmezliği sebebi ile Bakırköy'de bir hastanede yoğun bakımda tedavi altına alındı. 6 Ekim 2017 tarihinde İstanbul Ataşehir Memorial Hastanesi'nde karaciğer nakli ameliyatı oldu. 18 Kasım 2017 tarihinde tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. 2019 yılında hayatının anlatıldığı Cep Herkülü, Naim Süleymanoğlu adlı filmde kendisini Hayat Van Eck canlandırdı.
Senaryosunu Barış Pirhasan'ın yazdığı filmin yönetmen koltuğuna Özer Feyzioğlu otururken oyuncu kadrosu Hayat Van Ek, Yetkin Dikinciler, Gürkan Uygun, İsmail Hacıoğlu, Uğur Güneş, Selen Öztürk, Bülent Alkış, Renan Bilek, Mehmet Esen, Barış Kralioğlu isimlerinden.